Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Instagram'da video yükleyerek para kazanabilir miyim diye sorular var arkadaşlar. Kazanabilirsiniz arkadaşlar, kazanamayabilirsiniz de. Kazanma şu şekilde: şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde aktif bir şekilde Instagram'ına video yükleyenler, paylaşım yapanlar para kazanabiliyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle hesabınızın profesyonel hesap olması gerekiyor. Bu da çok basit. Ayarlar kısmına girdiğinizde direkt karşınıza geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ayarları tıklıyoruz. Ayarları tıkladıktan sonra hesap kısmını tıklıyoruz. Hesap kısmında da en alta iniyoruz ve karşınızdaki yeri tıklıyorsunuz. Profesyonel hesaba geçmiş oluyorsunuz.
Arkadaşlar bir milyon üzeri takipçisi olanlar otomatik olarak davet ediliyor zaten. bir milyon altında olanlar da aktif bir şekilde kullanıyorsa Instagram tarafından davet gönderiliyor. Sistem bu kadar basit arkadaşlar. Şu an Amerika'da aktif bu olay. Büyük ihtimal bu sene veya bir sonraki yıl bütün ülkelerde buna dahil olacak. O yüzden şu andan itibaren Instagram'ınızı güzelleştirin, Instagram'ınıza önem verin, aktif bir şekilde kullanın, takipçi kasın ve belirli bir seviyeye gelin ki arkadaşlar bunlardan faydalanın. Bu da şu şekilde oluyor. Sayfanıza reklamlar yerleştiriyor. Yani YouTube'daki gibi videoya e, reklam vermiyor da sayfanın içine veriyor. Yani birisi sayfanıza girdiğinde iki üç böyle sayfayı videoyu indiğinde hemen otomatik reklam karşısına çıkacak arkadaşlar. Yani bu şekilde para kazanacaksınız. Sosyal medyayı hem kullanın hem para kazanın. Influencer olun, YouTuber olun, hepsini olun arkadaşlar. Kullanırken para kazanmayı unutmayın. Sistem basit arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, ülkemizde de aktifleştiği an siz de aktif bir şekilde Instagram'ınızı kullanırsanız çok güzel bir şekilde para kazanırsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Like bırakmayı da unutmayınız.